Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarların birinde altın kanatlı kuş adında bir kuşun yaşadığı söylenirmiş. Bu kuşun kanatları gökyüzündeki yıldızlar kadar parlak ve gün batımı kadar altınımsı bir renkteymiş. Fakat altın kanatlı kuş her daim bir daldan ötekine uçar ve kimse onu gözleriyle göremezmiş. Onun hakkında anlatılan masallar herkesi büyülermiş. Bir gün genç Erendor adı verilen bir prens bu kuşun hikayesini duymuş. Erendor yaşıtlarından farklıymış. O sadece macera peşinde koşan bir prens değil, aynı zamanda bilgelik arayan biriymiş. Altın kanatlı kuşun sırlarının, köklü bilgilerin saklandığı bir bahçenin kapılarını açacağını hissedermiş. Erendor, yola çıkmadan önce yaşlı bir bilgeye danışmış. Bilge ona, altın kanatlı kuşu bulmak istiyorsan cesaret, sabır ve sevgi dolu bir yürekle yola çıkmalısın. Yolda çok sayıda zorluğa karşılaşacakmışsın ama unutmamalısın ki her zorluk seni hedefine bir adım daha yaklaştırır, demiş. Prens, bilgenin sözlerini yüreğine yazıp ormanlara doğru yola koyulmuş. Yol boyunca kırmızı tüyleriyle dikkat çeken bir tilkiyle karşılaşmış. Tilki, "Benimle dost olur musun prens?" diye sormuş. Erendor, tilkiye dostluk elini uzatıp birlikte yolculuk etmeyi kabul etmiş. Tilki yol boyunca Erendor'a rehberlik etmiş. Onu dikenli yollar, derin vadiler ve kırk kapılı gizemli bir saraya ulaştırmış. Bu saray altın kanatlı kuşun yaşadığı yermiş. Fakat saraya girmek için üç sınava tabi tutulması gerekiyormuş. Birinci sınavda Erendor'un cesareti test edilmiş. Dev bir ejderha onu korkutmaya çalışmış. Fakat prens ejderhanın gözlerine sevgi ve kararlılıkla bakmış ve ejderha bir duman bulutu içinde kaybolmuş. İkinci sınavda sabrı sınanmış. Sarayın kapısında üç gün üç gece beklemesi istenmiş. Tilki onun yanından ayrılmadan ona eşlik etmiş. Prens sabırla beklemiş ve üç gün sonra kapılar kendiliğinden açılmış. Son sınav ise yüreğinin saflığını ölçüyormuş. Altın kanatlı kuş prense şu soruyu sormuş. "Beni neden arıyorsun Erendor?" Erendor kuşa dürüst bir şekilde, "Ben seni sadece kendi çıkarım için aramıyorum. Senin bilgeliğini halkımın ve dünyanın iyiliği için kullanmak istiyorum," demiş. Bu cevabı duyan altın kanatlı kuş prense doğrudan omzuna konmuş. Kuş Erendor'un saflığından etkilenmiş. Ona sarayın gizemli bahçesinde saklı olan bilgeliğin kapılarını açmış. O gün Erendor hem halkı hem de kendi ruhu için yeni bir dönemin başlangıcını getirmiş.
Gökyüzünde uçan altın kanatlı kuşun hikayesi o günden sonra her yerde anlatılmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bir varmış, bir yokmuş. Anadolu'nun bağrında uçsuz bucaksız dağların, verimli ovaların, coşkun nehirlerin diyarında bir köy varmış. Bu köy, doğanın tüm güzelliklerini içinde barındıran huzur dolu bir yer imiş. Köy halkı tarlalarında çalışır, hayvanlarını otlatır, akşamları ateş başında türküler söyler, hikayeler anlatırmış. Ancak bu köyün üzerinde karanlık bir gölge dolaşıyormuş. Köyün yakınındaki dağların ardında Karanlık Dere denilen bir vadi varmış. O vadiye kimse gitmeye cesaret edemezmiş. Çünkü orada bir ejderhanın yaşadığı söylenirmiş. Ejderha köyün gençlerini ve hayvanlarını kaçırır, köy halkını korku içinde bırakırmış. Köylüler ne yapacağını bilemez halde her yıl ejderhaya kurban vermek zorunda kalırmış. Bir gün köyün cesur ve iyi kalpli delikanlısı Ali bu duruma son vermeye karar vermiş. Ali köy meydanında toplanan halka seslenmiş. Ey dostlar, bu zulüm daha ne kadar sürecek? Biz bu korkuyla yaşamayı kabul edemeyiz. Ejderhanın yaşadığı yere gidip onunla yüzleşeceğim. Ya onu yok ederim ya da hepinizin huzur içinde yaşamasını sağlarım. Köylüler Ali'nin cesaretine hayran kalmış. Ancak aynı zamanda endişelenmişler. Ali'yi bu tehlikeli yolculuktan vazgeçirmeye çalışsalar da o kararından dönmemiş. Ertesi sabah Ali kılıcını kuşanmış, atına binmiş ve karanlık dereye doğru yola çıkmış. Köy halkı onu dualarla uğurlamış. Ali günlerce süren bir yolculuğun ardından vadiye ulaşmış. Vadi gerçekten de karanlık ve ürkütücüymüş. Ağaçlar birbirine geçmiş, güneş ışığı bile vadinin tabanına ulaşamıyormuş. Ancak Ali cesaretini kaybetmeden ilerlemiş. Nihayet büyük bir mağaraya varmış. Mağaranın içinden derin bir nefes sesi geliyormuş. Bu ejderhanın nefesiydi. Ali mağaraya girer girmez ejderhayla karşılaşmış. Ejderha kocaman kanatları ve alevler saçan gözleriyle çok korkutucuymuş. Ancak Ali korkusunu yenerek kılıcını çekmiş ve ejderhaya meydan okumuş. Ey ejderha, köyümüze yaptığın zulmü bitirmenin vakti geldi. Eğer barış içinde yaşamak istiyorsan köyümüze bir daha zarar vermeyeceğine söz ver. Yoksa bu kılıçla seni yok edeceğim.
Ejderha Ali'nin cesaretine şaşırmış. İlk kez bir insan ona meydan okuyordu. Bunun üzerine ejderha kükreyerek, "Ey insan, cesaretin takdire şayan. Ancak beni yanlış anlıyorsunuz. Ben sizin düşmanınız değilim. Yıllardır bu vadide yalnız yaşıyorum ve bana saldıranlardan korunmak için kendimi savunuyorum. Eğer köyünüzün gençlerini ve hayvanlarını kaçırdıysam bu açlıktan başka bir şey değildi. Ama seninle bir anlaşma yapabilirim. Eğer köy halkı bana düzenli olarak yiyecek getirirse ben de onlara asla zarar vermem." Ali, ejderhanın bu sözlerine şaşırmış ama aynı zamanda rahatlamış. Köy halkının korkularını sona erdirecek bir çözüm bulmuştu. Ejderhanın teklifini kabul etmiş ve köyüne geri dönmüş. Köy halkı Ali'nin döndüğünü görünce sevinçten havalara uçmuş. Ali, ejderhanın teklifini köy halkına anlatmış. İlk başta kimse inanmak istememiş, ancak Ali'nin kararlılığı sayesinde köylüler ejderhayla barış yapmayı kabul etmişler. O günden sonra köylüler ejderhaya düzenli olarak yiyecek götürmüşler ve ejderha da köylülerin huzur içinde yaşamasını sağlamış. Zamanla köy halkı ejderhayı düşman olarak görmekten vazgeçmiş ve onunla dost olmuş. Ejderha da köyü koruyan bir muhafız haline gelmiş. Böylece köy halkı korkusuzca yaşamış ve Ali'nin cesareti sayesinde yeniden mutluluğu bulmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de Anadolu'nun güzel halkına. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda, yemyeşil dağların arasında saklı bir köy varmış. Bu köyde herkesin sevgisini kazanan genç bir oduncu yaşarmış. Adı Aras'mış. Aras, çalışkanlığı ve temiz kalbiyle tanınır, herkesin yardımına koşarmış. Bir gün Aras, köyün yakınlarındaki ormanda odun keserken toprağın içinden bir ışıltı fark etmiş. Merakla kazmaya başlamış ve kısa sürede parlak, altın bir sandık bulmuş. Sandığın kapağını açtığında içinde üç farklı renkte parlayan taşlar görmüş. Bir taş mavi, biri yeşil, diğeri ise kırmızıymış. Sandığın içinde bir de eski bir parşömen varmış. Parşömeni açıp okuduğunda üzerinde şu yazıyormuş: Bu taşlar üç büyük gücü temsil eder. Bilgelik, cesaret ve sevgi. Ancak her biri bir sınavdan geçmeden sahibine fayda sağlamaz. Hangisini seçersen o taşın sırrını çözmek zorundasın.
Aras bir süre düşündükten sonra mavi taşı eline almış. Bilgelik taşı bu olmalı, demiş kendi kendine. Taşı avucunda sımsıkı tutar tutmaz kendini birdenbire ormanın derinliklerinde bulmuş. Karşısında yaşlı, bilge bir adam duruyormuş. Adam uzun bir değneğe dayanarak Aras'a bakmış ve şöyle demiş. Bilgeliği arıyorsan önce şu soruyu yanıtla. Herkesin aradığı ama çok az kişinin bulduğu şey nedir? Aras bir süre düşünmüş. Sonra mutluluktur demiş. Çünkü insanlar her şeyi mutluluk için yapar ama bazen yanlış yerde ararlar. Yaşlı adam gülümsemiş ve değneğini yere vurmuş. Bir anda orman tekrar aydınlanmış ve Aras kendini köyünde bulmuş. Ancak fark etmiş ki artık insanlar ona akıl danışmaya geliyormuş. Çünkü taş ona gerçek bilgeliği bahşetmiş. Aras diğer taşlara dokunmamış. Bilgeliğim varsa cesareti ve sevgiyi de öğrenirim demiş kendi kendine. Hayatı boyunca öğrendiklerini köylülerle paylaşmış, herkesin sevgisini kazanmış. Ve böylece Aras'ın adı nesilden nesile anlatılmış. O köy, bilgelik taşının bulunduğu köy olarak anılmaya başlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı okuyana, biri anlatana, biri de iyilik ve bilgeliği arayan herkese. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde çok uzak diyarlarda, dağların eteklerinde çiçeklerle bezenmiş küçük bir köy varmış. Bu köyde herkesin sevgisini kazanmış, neşeli ve cesur bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Mira'ymış. Mira, köydeki en yaşlı çınar ağacının gölgesinde oturup büyükannesiyle sohbet etmeyi çok severmiş. Büyükannesi ona her zaman masallar anlatır, hayatın gizemlerinden bahsedermiş. Bir gün büyükannesi Mira'ya eski bir kutu göstererek şöyle demiş. Bu kutu ailemize ait en eski sırlardan birini saklıyor. Ancak onu açmadan önce köyün kuzeyindeki büyülü gölden bir damla su getirmelisin. Bu kutunun sırrını anlayabilmen için gerekli. Mira büyük bir merakla yola koyulmuş. Ancak büyülü göl köyden oldukça uzaktaymış ve yolu sarp kayalıklarla doluymuş. Yolculuğu sırasında Mira çeşitli engellerle karşılaşmış. İlk olarak sık bir ormanda yolunu kaybetmiş. Tam ümitsizliğe kapılacakken parlak tüylü bir kuş yanına gelmiş ve tatlı bir sesle şöyle demiş. Cesur Mira, kalbinde cesaret olduğu sürece doğru yolu bulursun. Sadece iç sesini dinle.
Mira kuşun sözlerini dinlemiş ve sakinleşerek ormandan çıkmayı başarmış. Ardından kayalık bir vadide güçlü bir rüzgara karşı yürürken dev bir yılan yolunu kesmiş. Yılan, "Buradan geçmek istiyorsan bana bir bilmeceyi çözmelisin." demiş ve şu bilmeceyi sormuş. Ne bir elle tutulur, ne bir gözle görülür ama bir insanın kalbini sonsuza dek doyurur. Mira bir süre düşünmüş ve sonra gülümseyerek cevap vermiş. Bu sevgidir. Çünkü sevgi her şeyin temelidir. Yılan doğru cevabı duyunca yolundan çekilmiş ve Mira'nın geçmesine izin vermiş. Sonunda Mira büyülü göle ulaşmış. Gölün suları ay ışığında gümüş gibi parlıyormuş. Mira yanındaki küçük şişeyi doldurarak köyüne geri dönmüş. Büyük annesi Mira'nın getirdiği suyu kutunun üzerine damlatmış. Bir anda kutu parlamış ve içinden bir ışık yayılmış. Kutunun içinde eski bir harita ve küçük bir ayna varmış. Harita daha büyük bir maceraya çıkmanın yolunu gösteriyormuş. Ancak büyük annesi Mira'ya dönerek şöyle demiş. Bu harita doğru zaman geldiğinde seni bekliyor olacak. Ama bu ayna senin en büyük gücünü simgeliyor. Çünkü bu aynaya baktığında içinde cesaret, bilgelik ve sevgiyi bulabilirsin. Unutma, gerçek hazine sensin. Mira, büyükannesinin bu sözlerini hayatı boyunca unutamamış. Her macerasında aynaya bakarak kendi gücünü hatırlamış ve tüm zorlukların üstesinden gelmiş. Yıllar geçmiş, Mira büyümüş ve köyde bilge bir kadın olarak tanınmış. Çocuklara masallar anlatır, onlara büyükannesinden öğrendiği hayat derslerini aktarmış. Bir gün köye uzak diyarlardan bir gezgin gelmiş. Bu gezgin, Mira'nın büyükannesinin bahsettiği haritanın başka bir parçasını bulduğunu söylemiş. Mira büyük bir heyecanla haritayı incelemiş ve onun daha önce hiç görmediği bir yere işaret ettiğini fark etmiş. Gezgin Mira'ya şöyle demiş. Bu harita uzun zamandır kayıp olan bir krallığın hazinesini işaret ediyor. Ancak bu hazineye ulaşmak kolay olmayacak. Yalnızca kalbinde cesaret ve sevgi taşıyan biri bu yolculuğu tamamlayabilir. Mira bu maceraya atılmaya karar vermiş. Köydeki dostlarından ve büyükannesinden aldığı dualarla gezginle birlikte yola çıkmış. Yolculuk boyunca yeni dostlar edinmiş, zorluklarla karşılaşmış ve içindeki cesareti her seferinde yeniden keşfetmiş. Sonunda Mira ve Gezgin haritanın işaret ettiği yere ulaşmışlar. Orada yıllardır unutulmuş bir krallığın kalıntıları arasında büyüleyici bir hazine bulmuşlar. Ancak bu hazine altın ya da mücevher değilmiş. Bu eski bir bilgeliğin ve sevginin sembolü olan bir kitaptan ibaretmiş. Mira bu kitabı köyüne geri götürmüş ve oradaki herkesle paylaşmış.
Kitapta yazan öğretiler köyün hayatını sonsuza dek değiştirmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı okuyana, biri anlatana, biri de kalbinde cesaret, sevgi ve bilgelik taşıyan herkese.